Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler, haftalar, aylar diliyorum. Değerli dostlarım Ali Dizman ve de Kadri Erçetingöz. Bana gönül koyuyor Kadri. Olsun diyor, adımı değiştireceğim. Ali koyacağım ya da Asu Mercan koyacağım diyor. Peki Kadricim, bir şey söylemene gerek kalmadı. Ben de efendim şimdi bu biraz uzunca bir video olacak. Çünkü hani uzun zamandır diyorsunuz ya Yasemin abla, hani günlükleri yazıyordun, günleri yazıyordun. Niye artık günleri yazmıyorsun? Onları çok bekliyorduk, çok tutuyordu. Çok güzeldi. Şimdi o biraz fazla uzun zaman çalışmak gerekiyor onun için. Şöyle biliyorsunuz bir yıldır çok fazla yoğundum ve de yoğun ve yorgun ve üzgün. Çok teşekkür ediyorum güzel mesajlarınız için, güzel iltifatlarınız için, güzel temennileriniz, dualarınız için. Bir şey çok dikkatimi çekti. Bir Oğlak Burcu, ihtiyacım var sana dedi. Öyle yazdı. Peki, şimdi o zaman güzel haberi vereyim önceden. Olur mu? Önceden güzel haber şu. 1 Eylül'den itibaren Satürn tekrar Balık burcuna geçiş yapıyor. Güzel dostlarım. Hani şöyle ki Koç burcundayken bazı aldığı etkiler, savaştığı gezegenlerden dolayı size biraz yorgunluk yaratmış olabilir. Geçmiş süreçte yani birkaç ay içinde bazı kayıplar, bazı üzüntüler, sıkıntılı zamanlar, ayrılıklar, her şey olabilir. Efendim şimdi burada kaderin şöyle bir şeyi var. Yani ben bunu telafi edeceğim sana diyor kısaca. Böylelikle video aslında biter. Telafi edeceğim geçmiş ayları diyor. Hedefine doğru yeter ki ilerle. Şimdi Mars gezegeni ayın 22'sine kadar biraz netameli. Bu yüzden araba kullanırken ev kazaları, iş kazaları, yangınlar, patlamalar, efendim süratle bir yerden bir yere gitmeler, motorlar falan filan. Bunlara çok dikkatli olmakta fayda var. Havadan gelen efendim etkilere, tehlikelere de dikkat etmekte fayda var sizin için. 22'sinden sonra şimdi önce bir hava burcunda olacak, terazide olacak. Daha sonra şöyle bir şey, hava durumu düzelecek bakın. Hiçbir endişeniz olmasın. Şimdi efendim Merkür Satürn bitirdi şeyini, aksi istikametini. Şimdi güzel yere yerleşti. Birkaç ayda tekrar balıkta kalacak. Biliyorsunuz bir şey yaptı o. Bir retro yaptı. Tekrar durdu balıkta. Ben size bir video yaptım. Dedim ki karmasından Satürn'ün uzak durun, dikkat edin, dikkatli olun dedim. Umarım ödülleri hak eden birisisiniz ve de karmaya takılmadınız. Şimdi efendim Merkür de Başak Burcu'nda ayın 3'ünden itibaren. Peki burada ayın 18'ine kadar da Başak'ta kalıyor. Şimdi Güneş de Başak'ta 22'sine kadar. Bu Başak sizin dost burcunuz olduğu için zaman zaman çok iyi hissedebilirsiniz. Zaman zaman da düşmanca düşünceler gelebilir fikrinize, zikrinize, aklınıza. Bunlara da dikkatli olun. Biraz öyle, biraz böyle. Sakın ola ki hiç kimsenin arasına girmeyin. Hiçbir kavgada, münakaşada bulunmayın. Hani yolda trafikte sen verdin yol, ben verdim yol, biliyorsunuz neler oluyor. Sakın böyle şeylere, işte karı koca kavgası, işte sen yapma ayıptır şu, sakın bunlara girmeyin. Bir gün size güzel bir şey anlatacağım. Bir gün bir arkadaşımla eşinin arasında kavgada girdim ve evet çok kötü şeyler yaşandı. Efendim girmeyin. Girmeyin, karışmayın. Hani dedim ya, düşmanca hislerle şey yapabilirsiniz. Bu tip şeylerden uzak durun. Şimdi arkadaşlar, çevre, aile, eş, çocuklar, herkes sanki sizi destekler durumda. Büyük destek alıyorsunuz. Belki iş arıyorsanız yepyeni bir efendim bir yerlere imza atabilirsiniz bakın. Yani imza var. Yeni bir kontrat diyelim, yeni bir anlaşma diyelim buna. Ve gerçekten de istediğiniz gibi bir şey, istediğiniz gibi bir iş, bir konum, bir yer. Burada iyisiniz yani neticede. Şimdi bazı tehlikeler kimden var? Sizi sevmeyenler, dargın olduğunuz kişiler. Şimdi dargın olduğunuz kişiler var belki hayatınızda. Şöyle ki alacak verecek meselesi. Efendim o aldı vermedi, ben aldım veremiyorum falan filan bir şeyler. Bunlara dikkat edin. Bunlar hala hazırda yine de düşmanlar. Şimdi ayın 23'ünden itibaren bazı Oğlak burçları yani bu süreçte belki 15 ile 23, 23'ten sonra bu süreçte yeni bir yere taşınabilir, yeni bir işe girebilir. Bir yenilik var işte ve bulunduğu yuvada, evde. Şimdi şöyle bir şey verebilirler size, yepyeni bir sorumluluk, yepyeni bir mesuliyet. Belki de yurt dışından gelen bir iş, yurt dışı bağlantılı. Şimdi yurt dışı da olur, şehir dışı da olur. Bu iletişimle ilgili bir durum olabilir. Yani öyle bir denge yaratabilir Satürn. Hani teknolojik aletlerle <clears throat> yurt dışından bir iş, bu da olabilir. Yani sizin gitmenize gerek kalmadan. Peki, yani her şeyin üstesinden rahatlıkla geleceğiniz bir zaman dilimi, yeter ki hedefinizi koyun. Hedefinizi koyun, hayalinizi kurun, olumlamanızı yapın ve de seçim. Seçim en önemlisi. Çünkü ne seçiyorsak değerli dostlarım onu yaşıyoruz. Dikkatli olun lütfen. Seçimlerinizde çok dikkatli olun her zaman. Yalnız bu ay değil. Efendim dedik yurt dışı veya şehir dışı. Şimdi sanki bir yerden bir meblağ geliyor. Ümidinizi kesmiştiniz, beklemiyordunuz. Vermiştiniz, alamıyordunuz. Bu da olabilir. Güzel bir meblağ ama bu. Şimdi sürpriz bir şekilde de efendim elinize geçebilir bu ve kıskançlık konumunda kalabilirsiniz bakın. Yani güzel bir meblağ. Belki de bir talih oyunundan. Hedefinize hizmet eden bir meblağ. Efendim gelelim duygusal anlamda neler yaşanıyor. Yeni insanlar giriyor hayatınıza. Yabancı da olabilir. Sizin muhitinizin dışında birileri de olabilir. Üslubu, konuşması, her şeysi sizden farklı. Bu da ayın ilk yarısında gerçekleşme ihtimali çok fazla. Şimdi öyle konular, öyle şeyler yaşanabilir ki bu ay duygusal anlamda. Cesaret ister biraz. Tabii ki bekarlar için konuşuyoruz. Yani özlemim şimdi tedirgin olmasın. Yani şöyle bir şey, Bekarlar. Cesaret ister. Hani söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Söyleyin. Söyleyin gitsin. Yeni kapılar açılıyor. Yeni kapılar çalıyorsunuz. Çok dikkatli ve şeysiniz, hareketli, sıcak. Belki de yeni bir aşk hikayesi başlayacak hayatınızda. Ayın 20'sinden itibaren önemli kararlar verme zamanı. Acele etmeyin lütfen. Önemli kararlar derken belki bir efendim birleşme, söz, nişan, evlilik, bunların hepsi olabilir. Bu ay Oğlaklara Oğlaklar çok zor evleniyor. Yani dünyadaki istatistiklere göre Oğlak burçları en az evlenen burç ya da en çok boşanan burç. Böyle şey yapılmış. Bu ay bir evlilik olabilir. Şayet evliyseniz biraz böyle bir kıskançlık krizleri gibi bir şey söz konusu olabilir. İkilem yaşayabilirsiniz. Her ikiniz de, eş de siz de. Bazı konular düğümlenebilir ve nasıl açacağınızı bilmezsiniz, nasıl konuşacağınızı bilemezsiniz falan. Böyle şeyler yaşanabilir. Dedim ya, Mars'ın da bir şeysi var diye. Bir şöyle bir hafif bir yani çok kötü değil ama şöyle bir tırmalıyor gibi. Bir şeylik yaratıyor. Bir huzursuzluk ufak çapta da olsa yaratabilir. Efendim gelelim çok istediğiniz, çok sevdiğiniz günlere. Şimdi yepyeni bir işle karşı karşıyasınız. Yepyeni bir teklif. Yeni ufuklar açılıyor. 1, 2. Yani şimdi salı, pazartesi. Burada çok sizi sevindiren, mutlu eden bir teklif bu. Çarşamba 3, Perşembe 4. Sanki böyle bir yerden bir yere geçme, bir yerden bir yere yükselme, zirveye doğru, hayalinize doğru. Önemli, bakın, önemli gerçekten, güzel. Efendim, Cuma 5, Cumartesi 6, çok mutlusunuz. Çok güzel sürprizler olabilecek. 3, 4, 5, 6 da dahil olmak üzere çok güzel sürpriz haberler alma ihtimaliniz yüksek. Peki efendim. Şimdi bazı düşünceler böyle sizi heyecanlandırabilir. Bazı teklifler, bazı konuşmalar. Şimdi bu ayın ehemmiyeti şöyle. 2 tane tutulma var.
Bir tutulma Balık burcunda ay tutulması dolunayla birlikte, bir tutulmada güneş tutulması, cüz'i güneş, ufak bir tutulma efendim Başak burcunda. Bunların ayrıca belki videolarını belki yapabilirim. Şimdi pazar 7 günü, 7 Eylül pazar, tam ay tutulması dolunayla birlikte Balık'ta. Bu tutulma size çok iyi geliyor. Dedim ya hani bağlanma, bir sürecin bitmesi, dolunay bir sürecin bitmesini şey yapıyorsa, sergiliyorsa ve de önünüzü aydınlatıyorsa belki bağlanma durumu, çünkü daha çok duygusal anlamda etkisi vardır dolunayın ve de ay tutulmasının size iyi geliyor. Şimdi ikinci hafta, ayın ikinci haftası bu balıktaki tutulma sizi böyle yeniliğe itiyor adeta. Yani ben artık yenilik istiyorum. Dedim ya, belki evde, yuvada, şehirde, kişilerde, her şeyde bazı maceralara atılma hissi fazlalaşıyor. Özellikle de Salı 9, Çarşamba 10. Şimdi birileri çalışan bir oğlaksanız, birileri sanki böyle sinir uçlarınızla oynuyor. Aldırmayın, sakın aldırmayın. Şimdi şöyle tecrübelerinize dayanarak beni işimden etmek istiyor, beni yerimden etmek istiyor diye rahatlıkla düşünebilirsiniz. Efendim bazı derslerinizi aldınız zaten. Nereden aldınız? Plüton'dan aldınız. Değerli dostlarım, yıllar yılı böyle bir Plüton dersi oldu size. Hiç kimseye aldırmayın, çok rica ediyorum. Perşembe 11, Cuma 12. Yenilik. Hayal ettiğiniz yeniliğe doğru yol alıyorsunuz. Tanışıyorsunuz. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni bir iş yeriyle tanışıyorsunuz. Ve mutlusunuz. Mutlu olacaksınız. Bakın, mutlu olacaksınız. Hani bana ihtiyacınız var ya. Tamam, ben ama çok güzel çalışmalar yapıp size en iyisini iletmeye çalışıyorum. Olumsuzluk varsa onu da söylüyorum. İnşallah olmaz olumsuzlar. Ama şimdi burada mutlu olabilirsiniz. Efendim, dikkat edin. Çevrenizdeki insanlara çok dikkat edin. Kimseye fazla açılmayın. Perşembe 11, Cuma 12 dediğim gibi çok güzel iki gün. Cumartesi 13, Pazartesi 15. Bazı hayallerinizi gerçekleştirme zamanı. Bazı hayallerinizi ve isteklerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirme zamanı. Değerli dostlarım, bakın 13, 14, 15. Unutmayın. Bunlar çok müstesna, tam 3 gün.
Önemli konular konuşulur. Yani şimdi önemli, ben şöyle mesajlar da geliyor bana bazen. Yasemin ablacığım bana ne önemli gelir? Kendi hayatınıza göre önemli. Kimisi teyzesinden bir haber alır, önemli. Kimisi de başbakandan bir haber alır, önemli. Kimisi bir efendim okul müdüründen haber alır, önemli. Yani herkesin önemlisi başka bir şey. Burada yani 15'e kadar gerçekten güzel. 13, 14, 15 çok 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 güzel. Şimdi 3. hafta bir şey var. Bir aksilikler zinciri böyle. Salı 16, çarşamba 17. Hiç kimseyle böyle bir alışverişe girmeyin, laf düellosuna, müsabakasına katılmayın. Aman kimseye bir şeyde cevap vermeyin. Hepsi böyle aleyhinize dönebilir. O yüzden bunlar olmazsa zaten hiçbir etkisi de olmaz tersliklerin. Şimdi efendim 18 Perşembe, 19 Cuma, bekleyin. Bir şeyleri bekleyin. Güzel haberler bekleyin. Hedeflerim bu değildi, olmadı demeyin sakın. Bekleyin. 21 Pazar günü yeni ay var Başak Burcu'nda. Ufak bir tutulma var. Cüz'i tutulma diyoruz ona. Başak Burcu. Sizi böyle bir geçer o. Başak sizin değerli dostunuz ve de şöyle ki yeniliğe doğru zaten bir açılım var ya hayatınızda. Bu tutulmada bir şeyleri bitirdi. Bir şeylere yepyeni başlama zamanı. Efendim Mars gezegeni Akrep Burcu'nda seyrine başlıyor. Salı günü 23. Biraz daha güzelleştiriyor ortalığı. Ay o günlerde Başak'ta yeni başlangıçlar dedik. Zaten yeni başlangıçlar zaten var hayatınızda. Yani tutulmayla falan bir şeyiniz yok, bir bağlantınız yok. Şimdi neye dikkat edin biliyor musunuz? Pazartesi 22, çarşamba 24. Güneş Terazi burcunda. Ayla buluşuyor. Bu konum biraz kritik. Şöyle kritik, Hiçbir şeye dalmayın. Tehlikeli konular konuşmayın. Tehlikeli yerlerde bulunmayın. Belki bir gazetecisiniz, belki bir efendim iş insanısınız. Hani bazen diyoruz ya dikkat edin, işte yapmayın, etmeyin ve söylüyorlar, yazıyorlar, diyorlar ki keşke dikkat etseydik Yasemin abla. Keşkeyle olmuyor işte. Hava durumu kötüyse biraz dikkat, o kadar. Başka bir şey yok. Perşembe 25 başlamak için çok önemli gün. 25. Ayın son 5 günü dikkat yerinde, zihin parlak. Venüs Başak Burcu'nda ayın 20'sinde. Gelecek günler 25-30 arası, Perşembe ve Salı 30 arası çok ama çok güzel günler. Şimdi Venüs ne yapar? Mal verir, aşk verir, güzellik verir, estetikle ilgilenme, güzel şeylerle ilgilenme, alışverişle ilgilenme, para, para konuları, maddi konular. Şimdi dedim ya hani kıskanılacak durum bile yaşanabilir. Öyle güzel bir meblağ elinize geçebilir. Yalnız azılı düşman. Azılı düşman kim? Davalı olduğunuz, alacaklı olduğunuz, işte bir iş yapıp da tamamlanmayan kişiler falan filan. Bu tip insanlardan biraz uzak durun. Çok güzel bir efendim bir şeyiniz, bir hayaliniz gerçekleşecek. Değerli dostlarım, bekleyin. Salı günü 30'u gerçekten çok güzel bir gün ve Einstein ne diyor efendim? Hayal edin. Çünkü diyor hayal eğitimden de önemli. Ben dinlerim Einstein'ı. Siz de dinleyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.